Zalim Padişah. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, adı bilinmeyen bir ülkede zalim mi zalim bir padişah yaşarmış. Bu zalim padişahın astığı astık, kestiği kestikmiş. Kendisini uyarmak isteyen vezirlerinin ya başını vurdurmuş ya sürgüne göndermiş. Ne karısının ne çocuklarının yalvarıp yakarmalarına kulak asmamış. Öyle bir gün gelmiş ki çevresinde hiç dostu kalmamış. Önce evlatları terk etmişler sarayı, sonra da hanımı. Zalim padişahın yine de aklı başına gelmemiş. Ta ki o garip rüyayı görene dek. Kentin meydanında dolaşıyormuş. Onu gören herkes yerlere kadar eğiliyormuş. Bir yandan da padişahım çok yaşa diye bağırıyorlarmış. Padişahın gözü çeşmenin yanında duran bir yaşlı kadına takılmış. Rüyasında önünde eğilmeden dimdik duruyormuş. Kızgınlıkla bağırmış. Hey kadın! Bütün kullarım önümde eğilmişken sen neden eğilmezsin? Bunun suç olduğunu bilmez misin demiş. Yaşlı kadın gözlerinin içine bakarak, eğilmek var, eğilmek var. Sen emredersin, ben eğilirim. Ama makbul olanı sen emretmeden eğilmemdir demiş. Bu okkalı sözler bir tokat etkisi yaratmış onda. Nöbetçilerine dönmüş, çabuk bu kadını zindana atın demiş. Nöbetçiler ne yapsınlar? Onlar da emir kulu. İstemeye istemeye yaşlı kadına doğru yürümeye başlamışlar. İşte tam o sırada gök gürlemiş, şimşekler çakmış. Gökyüzünden kanat sesleri duyulmuş. Bir de bakmışlar ki padişahın kızları ve oğulları birer kanat takmış çeşmeye doğru uçuyorlar. Zalim padişah evlatlarının kendisine yardıma geldiklerini sanmış. İçini bir sevinç kaplamış. Ama hiç ummadığı bir şey olmuş. Evlatları yaşlı kadına doğru uçmuşlar. Bir koluna kızları, diğer koluna oğulları girmiş ve yaşlı kadını pır diye uçurmuşlar. Padişah kanter içinde uyanmış. Gördüğü düşün etkisindeymiş hala. Korkusunu ve endişesini birileriyle paylaşmak istemiş. Nöbetçilere seslenmiş. Çabuk sultan hanımı getirin buraya demiş. Nöbetçiler korkudan titreyerek, efendim sultan hanım sarayı terk edeli çok oldu demişler. Ardından da kendi aralarında fısıldaşmışlar. Eyvah, padişahımız iyice aklını kaybetti demişler. Padişah bir kez daha bağırmış. Nöbetçiler, derhal çocuklarımı getirin buraya demiş. Nöbetçiler tir tir titreyerek, aman efendimiz unuttunuz herhalde, onlar sultan hanımdan önce terk ettiler sarayı demiş. İşte o zaman padişahın başından aşağı kaynar sular dökülmüş. Ne yaptım ben tanrım, ne yaptım diye dövünmeye başlamış. Zalim padişah o kadar dövünmüş, o kadar ağlamış ki vezirleri hekim başına haber salmışlar. Aman yetiş hekimbaşı, padişahımızı susturamıyoruz. Ne yaptım ben diyor, başka da bir şey demiyor demişler. Hekimbaşı soluğu sarayda almış. Önce hüngür hüngür ağlayan padişahı susturmuş.
Sonra gördüğü düşü kendisine anlatmasını istemiş. Padişah sanki gerçekten yaşamış gibi en ince ayrıntısına kadar anlatmış. Can kulağıyla padişahı dinleyen hekimbaşı, "Padişahım, içinde bulunduğunuz bu durumu kendiniz yarattınız. Çok kötülükler yaptınız, çok can yaktınız. Halkınız size zalim lakabını taktı" demiş. Bir insanın yaşarken başına gelebilecek en kötü şey geldi başınıza. Sevmeyi unuttunuz. Sevmeyi bilmeyen bir adamın seveni olur mu demiş. Zalim padişah hekimbaşının söylediklerini düşünmüş. Doğru söylersin hekimbaşım demiş. Daha beter ağlamaya başlamış. Hekimbaşı bakmış ki olacak gibi değil. Bir çıkar yol düşünmeye başlamış. Düşünürken düşünürken aklına Bilge Dede gelmiş. Padişahım, Bilge Dede'yi getirtelim. Sizin derdinize çare bulursa o bulur demiş. Padişahın gözünün yaşı dinmiş, hemen nöbetçilerine emir vermiş. Tez adamlarımı ülkemin dört bir yanına salın, arasın tarasınlar, Bilge Dede'yi bulup saraya getirsinler demiş. Nöbetçilerin başı demiş ki, adamlarınızı ülkenin dört bir yanına salmaya gerek yok padişahım. Bilge Dede'yi iki yıl önce zindana attırmıştınız. Padişah yanına hekim başını da alarak zindana koşmuş. Zindancı başı, Bilge Dede'yi getir hemen demiş. Bir yandan da inşallah ona bir şey olmamıştır diye dualar ediyormuş. Az sonra zindancı başının kollarında saçı sakalı birbirine karışmış, iğne ipliğe dönmüş Bilge Dede'yi görmüşler. Padişah koşmuş, dedenin ayaklarına kapanmış. Affet beni Bilge Dede, biliyorum çok kötülükler ettim ama artık aklım başıma geldi, ocağına düştüm, ne olursun yardım et bana, bir yol göster demiş. Yaşlı Bilge bir zaman padişaha baka durmuş. Sonra zulmettiğiniz kişilerin ailelerine sahip çıkın, çocuklarını toplayın, onları hoşnut edin. Unutmayın ki bugünün küçükleri yarının büyükleridir. Belki çocuklarınız da hanımınız da geri dönerler demiş. Padişah Bilge Dede'yi yanına alarak yukarı çıkmış. Onu baş danışmanı yapmış. Önerilerine kulak vermiş. Zulmettiği ailelerin çocuklarını toplatmış, eğitimlerini üstlenmiş. Onları hediyelere boğmuş. Sürgüne gönderdiği insanları geri getirtmiş. Hepsinden özür dilemiş. O günden sonra ülkesine mutluluk geri gelmiş. İnsanların yüzleri gülmüş. Ülkenin dört bir yanına ulaklar çıkarmış, hanımımı ve çocuklarımı bulun, beni affetmeleri için gerekirse ayaklarına kapanacağımı söyleyin demiş. Gün günü izlemiş, hafta haftayı. Önce hanımı dönmüş padişahın, sonra da kızları ve oğulları. Saray eski neşesine kavuşmuş. Sarayın bahçesine ocaklar kurulmuş, kazan kazan yemekler pişirilmiş. Üç gün, üç gece yoksullara yemekler dağıtılmış. Sorunları dinlenmiş. Aş isteyene aş, iş isteyene iş sözü verilmiş.
Adı bilinmeyen bu ülkede herkes ermiş muradına. Biz çıkalıp kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri padişaha, biri çocuklara, biri de yol gösteren bilgeye. Padişah kendi elmasını vermiş yoksullara. Siz kime verirsiniz acaba?